Part 5 bu da bizim güvenlik.
Artı güvenlik.
Evet. Ay şurada çantamı indireyim ya. Şu çantada var ya. Çantalar beni gebertiyor ama yani çantalar da güzel olmamı sağlıyor. Şu elbiseyi giyeceğim. Çünkü yani modelen olamam yani yatarken. Ay korktum, babam yatıyor ya. Of, domuz sesi mi çıkartıyor bu? Nasıl yatıyor anlamadım şu an. Gideyim babamın ağzına bir pamuk mu tıkayım, ne yapayım ya. Şu kapıyı örteyim en iyisi. Kapı kapanır arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar pardon. Lililit lililit. Gülayşe arıyor. Gülayşe arıyor. Alo Gülayşe, nasılsın?
İyiyim kanka, gelecektik hani saat 10 oldu, geleyim mi?
Ha, unuttum. Gelin gelin. Gülbahar'ı da çağır. Tamam ya da ben Gülbahar'ı çağırırım.
Zaten Gülbahar bana haber verdi.
Tamam. Hadi güle güle.
Dedi ki ne gelirim. Güle güle kanka, geliyoruz.
Ay Gülbahar'ı arayayım bari. Gülbahar. Bize gelin hadi.
Efendim kanka, geleceğim.
Hadi hazırım, gelin.
Tamam.
Tableti de şuraya.
2, 1.
Ay ben de uyku kestirsem mi ya? Çünkü çok uykum var ya. Ne olacak sanki? Meğer Allah'ın günü kız girmemiş, bugün mü girecek ya? Şöyle yatayım ya biraz. Evet. Ay. Kestireyim bari. Alo. Kanka biz kapının önündeyiz. Tamam geliyorum kanka. Ay kapının önünde gidiyorum. Gelsinler bari. Evet arkadaşlar. Adlarını söylüyorum. Gülbahar, Gülayşe.
Kanka biz geldik.
Sus kanka sus. Güvenlik yatıyor. Ay bir ses mi geldi ya? Ya da uykumu bozmuyor.
Ya Gülayşe. Bir şey Ya bir şey diyeceğim.
Kapıyı çek, kapıyı çek, kapıyı çekerler.
Biz neden makyaj yapıyorsun sen çok bu kadar Gülayşe?
Ya of, karışma bana. Ay kanka çok iyi olacak.
Evet çok iyi olacak kanka.
Ay şu maske öte aldım biliyor musunuz? Çok güzel.
Kanka siz de var ya sürekli şu makyajlarla uğraşıyorsunuz. Yani bu makyaj sevdanız nedir sizin? Anlamıyorum.
Böyle bir çiçekli şey aldım, maske.
Çiçekler güzelmiş de yani gerek yok yani kanka.
Böyle. Sana ne kanka?
Kanka bir şey
Benim zevkimden sana ne kanka? Bir de şöyle güneş kremi, şöyle bir şey pudra aldım falan.
Kanka geçen gün basın geldi bize, dediler ki ne siz neyi oluyorsunuz falan dediler. Saçma sapan dedikodular söylemişler.
Kanka, Gülayşe ne kadar saçma konuşuyorsun kanka.
Bak kanka ben o dedikoduları duyarsam